Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Bilgi Sarmal'ın Problemler kitabında kampımızda sıra geldi 3. simülasyon testimizde. Yine birbirinden güzel ÖSYM tadında şöyle 12 tane sorumuz var. Bu arada biraz grip olduğum için sesim biraz tuhaf çıkıyor. Şimdiden affola diyorum ve hemen ilk sorumla başlıyorum. İlk sorumuzda ne diyor? İki kardeş eşit miktarda para vererek annelerine hediye almak istiyorlar. Hediyenin fiyatının arttığını gören büyük kardeş aradaki farkın yarısını babasından alıp diğer yarısını kendisi vererek hediyeyi alıyor. Şimdi öncelikle hediye parasını ikiye bölebilelim. O zaman 2x olsun. Burada bir küçük kardeş olacak, bir büyük kardeş olacak, BK diyelim. Yarı yarıya vereceklerdi. Yani ikisi de XX vereceklerdi. Ama hediye parası arttığı için yarısını babasından alıyor. O zaman buradaki artış miktarına, yani hediyenin yeni fiyatına 2x artı 2y diyelim. O zaman artış 2y olacak. İşte büyük kardeş bu 2y'nin yarısını kendi ödedi. Diğer yarısını ise babasından aldı. Yani y kadarını. Diyor ki büyük kardeş ile babasının hediye için verdiği toplam para, yani ben bu ikisini toplarsam x artı 2y parası bu küçük kardeşin hediye için verdiği paranın yani x'in 5 katıymış. Öncelikle buradan 2y'nin 4x'e yani y değerinin 2x'e eşit olduğunu bilirim. Büyük kardeş ile küçük kardeşin hediye için verdiği toplam para 60 TL. O zaman bu ikisinin toplamı yani 2x artı y'nin de aslında 60 olduğunu biliyorum. Y dediğim 2x'e eşitti. Buradan 4x 60 oldu. Yani x'in 15 olduğunu bulduk. Sorunun bize dediği babalarının verdiği para yani y lira. X 15 olduğu için 2 çarpı 15'ten y'nin de 30'a eşit olduğunu elde ederiz. Geçelim ikinci soruya. Aşağıda birincisi 3 eş bölmeye, ikincisi 5 eş bölmeye ayrılmış eşit hacimli silindir şeklinde kaplarımız var. Öncelikle 3'e ve 5'e böleceksem her birinin hacmine şöyle bir 15x diyerek başlayayım. Aynı şekilde bu da tamamı su ile dolu olan birinci kaptaki suyun bir kısmı boş olan ikinci kaba aktarılıyor. Bu sırada birazı dışarı dökülüyor ve su miktarları veriliyor. Şimdi burada bir bölme var. 15'i 3'e böldüğümde burada 5x, burada 15'i 5'e böldüğümde her bir bölme 3x, 2 bölme olduğu için içinde 6x sıvı var. 15'ten toplam 11'i içerideyse demek ki dökülen de 4x'lik kısmı. Aktarma işlemi yapılırken ikinci kabın dışına dökülen suyun yani 4x'in yarısı 2x o zaman. İkinci kabın içine dökülseydi toplam 8x olurdu, bu 16 olurdu diyor. Dolayısıyla x'in 2 olduğunu anladık. Son durumda birinci kapta bulunan su x yerine 2 koyarsam 10 litredir ve cevabım da C şıkkında gelir.
Sıra geldi 3'e. Enes'in satın aldığı bir telefonla ilgili olarak neler biliyoruz? 12 eşit taksitle ödüyor. İlk 4 taksitin her birini %50 fazla ödüyor. O zaman buradaki bir taksite 100x dersem 12 taksit olduğu için telefonun tamamı öncelikle 1200x olacak. Şimdi ilk 4 taksit normalde ne kadar olacaktı? 400x. Ama %50 fazlasını ödediği için yarısı kadar fazla ödedi. Dolayısıyla ilk 4 ayda 600x'ini ödemiş oldu. Yani bu durumda geriye kalan kısımda 600x oldu. İşte bu taksitleri de eşit miktarda ödediği için 4 ay ödedi. Demek ki geriye 8 ay taksiti kaldı. Yani ben bunu 8'e böldüğümde her bir ay aslında 75x ödeyecek. Son ödediği taksit miktarı 75x. Normal taksit miktarına göre yani 100x'e göre yüzde kaç azalır? Zaten bunu 100x aldık. Azalma 25x olduğu için cevabım %25 yani C şıkkında gelir. Geçelim dördüncü soruya. Bir ülkede yer alan tüm şehirlerin herhangi bir günde hava sıcaklık ortalaması 24. Ertesi gün kaç tane şehir var bilmiyorum. Hemen bunlara şöyle 24 diyelim. O zaman buradaki sıcaklık toplamı da ne olacak? 24x. Bu ülkedeki şöyle x tane vardı ya, 4 tane şehrin her birinin hava sıcaklığı 4 artıyor. 24'tü 4 arttığına göre kaç oldu? 28 derece oldu. Geriye kalanların yani x eksi 4 tanesinin de sıcaklığı 2 derece düşüyor. Dolayısıyla 22 oluyor. Ve sıcaklık ortalaması bir önceki güne göre 1 azalıyor. O zaman yeni ortalamam 23 derece. Yine x tane olduğu için bunların toplamı ne olacakmış? 23x olacak. Hemen hepsini çarpıp toplarsak 4 kere 8 32. Buradan 112 geldi. Artı 22x eksi 88 geldi. Bunu sol tarafa geçirdiğimde x'in 112'den 88'i çıkardığımda 24 olduğunu bulurum ki kaç tane şehir var denmiş. Biz zaten x dediğimiz için cevabımız direkt olarak elde edilmiş oldu. Bakalım 5'e ne diyormuş? ABC takımları kendi arasında eşit sayıda maç yaparak turnuva düzenliyor. Buradaki takımların attığı ve yediği goller tabloda verilmiş. Öncelikle atılan gol ile yenilen gol toplamı birbirine eşit olur. Hemen bunları bir toplarsak 11, 7 daha kaç oldu? 18, 48. Demek ki bunların toplamı da 48 olacak. Burası 18 ise öncelikle A artı B kaç olacak? 30'a eşit. Bizden istenen A çarpı B'nin maksimum olması. Toplamları sabit olan bir ifadede çarpımlar ne zaman en büyük olur? Bu ikisi birbirine eşitken dolayısıyla 32'ye böldüm, 15 15 dedim. Ve çarpımları da maksimum 225 oldu. Geçelim 6. sorumuza. İçerisinde eşit miktarda vişne suyu bulunan bardaklardan birincisinde bir tane, ikincisinde iki tane pipet var. Ömür buradaki vişne suyunu tek başına 16 saatte içiyor. O zaman buradaki vişne suyu diyelim. Ömür'ün içme hızıyla 16 saniye. Çağlar buradakini tek başına 12 saniyede. Aynı iş eşittir hız çarpı zaman soruları gibi 12 ve 16 nerede birleşir? 48'de. O zaman buradaki Ömür'ün hızına 3 ve Çağlar'ın hızına ise 4V diyebilirim ve vişne suyumun tamamı da bu durumda 48V'lik olur. İkisi birlikte ikinci bardakta bulunan vişne suyunu, o da zaten aynıydı yani 48V'ydi. İkisi birlikte içtiğine göre hızlarını birleştirdim. Çarpı T dersem buradan aradığım T 48 bölü 7'ye eşit olarak kolaylıkla bulundu. Bakalım 8. sorumuza. Bir etkinlikte buradaki şekiller soldan sağa doğru sırasıyla sürekli yan yana tekrarlı bir şekilde diziliyor. Daha sonra bunları kırmızı, mavi, sarı, gri renge boyuyoruz. Bir kısmının görüntüsü de verilmiş. Şimdi bu şekilde devam ettiğimizde 47. şekil hangisi olur? Öncelikle buradaki şekil olarak baktığımda, şekil bazlı baktığımda şekillerim hep 3'te 1 tekrar ediyor. O zaman ben 47'yi 3'e bölersem 15 kere var 45, kalanım ne 2? O zaman buradaki öncelikle ikinci şekil olacak. Yani şeklim daire olacak. Şimdi renge bakarsam kırmızı, mavi, sarı, gri, kırmızı, mavi, sarı, gri. Renk ise 4'te 1 tekrar ediyor. Yani 47'yi 4'e böldüğümde 44, kalanım ne 3. O zaman başlangıçtan 3. renk yani sarı renk olacak buradaki dairemiz. Dolayısıyla cevap da D şıkkı olacak. Şimdi geçtik 8. soruya. Bir tane basketbol takımı var. İlk başarılı atışların puan turlarına göre sayıca dağılımı birinci grafikte veriliyor. Öncelikle 90, geriye kaldı 270, 72'yi çıkartırsak burası kaç olur? 198 derece. İlk maça göre değişim yüzdeleri ise ikinci grafikte verilmiş. Bu takım ligin ilk maçında 164 puanlık sayı almış. Şimdi ilk grafiğe geri dönüyorum. 198, 18'in, 72 ve 90'da 18'in katı. Hemen bunlar 18'in kaç katı? 95 katı. Buraya 5x diyelim. Bu 4 katı 4x diyelim. Bu ise 11 katı 11x diyelim. Bunlar atış sayılarım. Şimdi puan hesabına geçtiğimde mavilerin her biri 3 puan olduğu için buradan 15x puan alır. Burada yeşillerin her biri 2 puan olduğu için 2 ile çarptım 22x puan geldi. Turuncu olan da 1 puanlık olduğu için bu da 4x olacak. Hepsini toplarsak burası ne oldu? 41x eşittir 164. Yani buradan öncelikle x'in kaç olduğunu bulduk? 4. Şimdi o zaman buradaki yeşildeki sayım ne olacakmış? 44. 4 koyduğumda mavi olan 20 atışı var. 4 kere 4 burada da 16 tane atış var. Şimdi ikinci grafikteki puana geçmeden önce benim buradaki atış sayılarını hesaplamam lazım ve burada yüzdelik değişimler verilmiş. Öncelikle turuncuya bakarsam %25 azalmış. Yani 4'te 1. 16'yı 4'e böldüğümde 4 azaldıysa burada 12 tane atışı var. Puan hesabı 1 puanlık olduğu için 12 puan getirecek. Artı diyelim yeşil olana bakalım. Burası 44'tü. Bu ise %25 arttı. Yani bunu 4'e bölersem 11, 11 arttığında 55 tane atışı varmış. Ve her birinden de 2 puan geldiği için burası da bize 110 puan getirdi.
Maviye bakarsak 20 tane atışı var. Burada ise %40'lık bir azalma, yani 8 azalma var. Dolayısıyla 12 atış ve her birinden gelen 3 puan olduğunu biliyorsam 36 da buradan geldi. Şimdi hepsini toplarsak buraya 48 ilave ettiğimde 158 puanla cevabım B şıkkı oldu diyelim. Ve geçelim 9'a. Kardeş olan Ali ve Berk'in çocuklarını gösteren bir tane tablo var. Burak'ın yaşı Deniz'in yaşının 2 katı. X dersem hemen buraya 2x dedim. Ve Canan'ın yaşı da Elif'in yaşının 2 katı. Y dedim. Buraya da 2y'yi yazdım. Canan ile Fatih'in yaşları toplamı Deniz'in yaşının 4 katı. Öncelikle Deniz'in yaşı x'ti. Demek ki bu ikisinin yaş toplamı ne olacak? 4x. O zaman 2y ile Fatih'in yaşını topladığımda 4x olacaksa Fatih'in yaşı 4x eksi 2y olmalı diyebilirim. Diyor ki Ali ve Berk'in yaşları çocukların yaş toplamı kadardır. Yani burası 2x artı 2y. Berk'inkine bakarsak da 5x eksi y kadar. Şimdi Ali Berk'ten 6 yaş büyük. O zaman bu da dedi ki 2x artı 2y aslında 5x eksi y'den 6 fazla. Hemen bunları şöyle bir sola geçirirsem 3y eksi 3x'in 6 olduğunu, her biri 3'e bölünüyorsa böldüm gitti, y eksi x'in de 2 olduğunu bildim. Fatih Burak'tan kaç yaş büyüktür? Küçüktür diye sorulmuş. Burak'ın yaşı bu, Fatih'in yaşı bu. Kaç yaş küçük? Büyükten küçüğü çıkardığımda şöyle bir eksiği dağıtırsam burası x olacaktı. 2 eksi 2x fazla. O zaman bunun 2 katı olduğu için 4 yaş küçük olacak diyebiliriz. Ve geçtik 10. sorumuza. Bir satıcı tanesine 10 TL'ye aldığı 100 tane ürünün bir kısmını %30 karla satıyor. O zaman elinde kaç tane ürün vardı? 100 tane. Bir kısmı dendiği için x tanesini diyelim. 10 liraya aldı. %30 ne demek? 10'da 3. 10'da 3 karla sattığına göre 13 liradan sattı. Yani cebine gelen para kaç oldu? 13x oldu. Bu satıcı aldığı bir sipariş için elinde kalan ürünlerin, yani 100 eksi x tanenin yetmediğini fark ediyor. Eksik kalan adet kadar yeni ürün alıyor. Ama yeni ürünlerin alış fiyatı başlangıçta elinde bulunan ürünlerin alış fiyatından %20, yani onda 2 fazla. Dolayısıyla yeni aldığı ürünler diyelim. Şöyle Y ile gösterelim bunu da. Bunların alışı kaç para oldu? 12 lira oldu. Ve bu siparişteki ürünlerin her birine yeni alış fiyatının %25 fazlasına, o zaman 12'nin %25 dörtte biri 3. Yani 3 lira fazlasını sattığına göre buradaki siparişleri aslında 15 liradan satıyor. Satıcının sonradan aldığı ürün sayısı başlangıçta sattığı ürün sayısından, yani x'ten 20 fazla. O zaman buradaki yeni aldığı ürünler x artı 20 tane diyebilirim.
Ve tüm ürünlerin satışından 590 TL kar elde etmiş. Öncelikle cebinden çıkan parayı ve son durumda cebine giren parayı hesaplamam lazım ki buradaki toplam karını bulayım. Başlangıçta 100 tane ürünü her birini kaç paradan almıştı? 10 liradan. O zaman buradaki maliyetim 100 çarpı 10. Ama bir de x artı 20 tane ürünü aldı. Bunları ise kaç paradan aldı? 12 liradan. Dolayısıyla buradaki maliyet buradan geldi 1000 artı 12x artı 240. Yani 1240 artı 12x buradaki maliyet. Şimdi bunun üzerine 590 lira karı koyduğumda neticede son durumda eline geçen son parayı hesaplamış olacağım. O zaman buradaki eline geçen para başlangıçta x taneyi normal bir şekilde sattı 13x. Ve geriye kalan buradaki ürünleri ve yeni siparişlerinin her birini de ki bunları topladığımda kaç tane? 120 tane. Bunların her birinde 15 liradan sattığı için burası ne olacak? 1800. Bir de buna ben 13x'i eklediğimde işte bu bana toplam geliri verecek. Şimdi bu ikisini toplarsak burası ne oldu? 1830. X'leri bir araya geçirdiğimde buradan x'in 30 olduğunu bulurum. Satıcının başlangıçta sattığı ürün sayısını zaten x dediğimiz için cevap da kendiliğinden E şıkkında gelmiş oldu. Şimdi bakalım 11'e. Bir otomobilin yokuş yukarı düz ve yokuş aşağı yollardaki hızları bize verilmiş sırasıyla. Şimdi depo tamamen dolu iken gösterge panelinde menzil ve kat edilen mesafe bilgileri de verilmiş. Yokuş yukarı yolda kat ettiği her mesafede menzil 3 azalıyor. 1 kilometrede menzil 3 azalıyormuş. Düz yolda 1'de 1 azalıyor. Yokuş aşağıda değişmiyor. Şimdi otomobil şekildeki kırmızı, yeşil ve mavi renkte gösterilmiş yolların her birine yarım saatte kat ediyor. Öncelikle buradaki hemen bir yarım saatte hızla verilmişti ya, ne kadar yol aldığını bulmaya çalışalım. Önce şöyle bir düz yola bakarsak düz yoldaki hızı neydi? 100. O zaman 100 çarpı hız çarpı yarım saat 1 bölü 2 dersek burada aslında 50 kilometre düz yollarda yol aldığını söyleyebilirim. Şimdi yokuş yukarı yoldaki hızı neydi? 60. 60 çarpı 1 bölü 2 dersem buradaki yolu 30 olacak. Yokuş aşağıda da 120 çarpı 1 bölü 2 dersem burada ise aldığı yollar 60 olmalı. Şimdi A noktasından harekete başlayan otomobil kaç dakika sonra paneldeki menzil ve kat edilen mesafe bölümlerindeki sayılar eşit olur? Öncelikle bu dakikaya böyle seçeneklere baktığımda yarım saati düşünürsem aslında 180 civarında olduğu için 6 tane yarım saatlik yolu bir alacak. Ya fazlası ya eksiği olacak. Öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani şuradan bir yola çıkalım. Şimdi G noktasına geldiğinde nasıl bir şey oluyor? Daha devam mı edecek yoksa geri mi geleceğiz? Daha sonrasında bunu planlayalım. Öncelikle buraya kadar aldığı yol ne olur?
3 tane 50'm var 150, 2 tane 120, bir tane de 30'um var. O zaman kat edilen yol 300 kilometre olur. Yani burası oldu 300. Şimdi menzile de bakalım. Burada düz yollarda zaten 1'e 1'di. Dolayısıyla 50, 50, 50, 150 olacak. Yokuş aşağıda menzil 0'dı. Ama yukarıda 3 katı kadar oluyordu, azalıyordu. Dolayısıyla 30'un 3 katından 90. Yani burada ne olacak? 240 azalacak. 3, ben 600'den 240'ı çıkartırsam o zaman buradaki menzil ne olur? 360 olur. Şimdi ben şu an bunların eşit olmadığını, dolayısıyla biraz daha yol alması gerektiğini biliyorum. Ve ne istiyorum? Bundan sonra 360'tan olan azalmayla buradan artık düz yolda gittiği için aldığı yol ve menzildeki azalma aynı olacak. Dolayısıyla bu da 300 artı x'e eşit olacak. Yani buradan 2x'in 60, x'in 30 olduğunu bulurum. Gerçekten de güzel bir soruymuş. Şimdi biz burada ne kadar yol alması gerektiğini söyledik? 30. Buraya kadar geçen sürem neydi? 180 dakika. Şimdi bunun üzerine 30 kilometre yolda ne kadar süre harcayacak onu bulmaya çalışalım. O zaman yolum eşittir 30. Bunun düz yoldaki hızı neydi? 100 çarpı t dersek buradan t'nin 3 bölü 10 ama saat olduğunu bilirim. Bunu dakikaya çevirirsem de 60 ile çarptığımda kaç oldu? 18'de üstüne ilave edersem cevabım 198 olur. Ve geçtik son sorumuza, 12. sorumuza. İçi boş 4 tane kare şeklinde dik prizma var. Böyle bir düzeneğimiz var. Şimdi buradaki elinde sarı, kırmızı, mavi, yeşil renklerin her birinden eş dörder tane küpü olan bu prizmaların içerisine şu kurallara göre koyuyormuş. Sırasıyla sarı, yeşil, mavi, kırmızı, sarının üstüne yeşiller, sonra maviler, en son kırmızılar atılacak diyor. Bu renk grubu bitmeden diğer renge geçilemiyor. Prizmaya en fazla 4 tane küp atılabiliyor. Şimdi mesela ilk 8'e atan biri şöyle altlarda 4 tane sarı, yani en altlara sarı koymak zorunda değil. İstediği düzenekte atabiliyor. Ondan sonra da sıra yeşillere geliyor. Ama neticede önce sarıları sonra yeşilleri atacağı için yeşil mesela sarının hiçbir zaman altına gelemez. Şimdi bu küplerin tamamını düzeneğin içerisine atan kişi de alttaki görüntü oluşuyor. Şimdi biz buradaki renkleri bulmak istiyorsak öncelikle şöyle birazcık büyütelim. Şimdi 4 tane sarı atarak başladı ya. Bir kere burası yeşil. Yeşilin üstüne sarı çıkaramaz. Çünkü aşağıya yeşil gelmiş. Dolayısıyla şöyle L ve M'nin kesinlikle sarı olamayacağını biliyorum. Bunları şöyle bir elemiş olduk. O zaman 4 tane sarının 2 tanesi buraya atıldıysa bir diğer ikisi mecburen burada. Yeşilin üstüne atılamayacağı için diğer sarı da kesinlikle N'de olmak zorunda. Yani K'nın da N'nin de kesinlikle sarı olduğunu biliyoruz. Zaten seçeneklerimizde de böyle.
Şimdi bunları bulduk. Geçtik yeşillere. Yeşil zaten elimde 4 adet var. Yeşilden sonra ne geliyordu? Mavi geliyordu. O zaman burada 1, 2, 3 tane mavi olduğuna göre ilk mavi yeşilin üstüne gelmek zorunda. Yani M harfinde olacak. 3 kırmızı mavinin üzerine kırmızı gelebileceği için son kırmızı da buradaki L'ye gelecek. Mavinin de zaten biz M olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da E şıkkında bulunmuş oldu. Bir testin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.